Ya da yerine göre milleti sırtından hançerleyenler hiçbir zaman hafızamızda canlanmıyor. Bize bir etki, bir his, bir heyecan vermiyor. O zaman eser bırakma yönünde değerler üretmemiz lazım. Bu değerleri üretmenin de tam zamanı bu zaman. Çok okumak, kültüre, medeniyete, dile, tarihe hakim olmak, inanca, dine, dinde tasavvufa hakim olmak, edebiyata, felsefeye hakim olmak ve bütün dünyayı bunlarla kavramak. Şimdilerde bütün dünyayı maalesef akıllı telefonlarla kavramaya gayret ediyoruz. Benimki de nerelerde? Oralarda bir yerlerde olacak. Nerede? Çaldırın mı? Numaramı vereyim bu arada. Cebimde. Dünyayı neyle kavruyoruz? iPhone'larla, Samsung'larla, yeni teknolojilerle. Elektronik kitap uygulamasına ben çok değer verdim. Ücretsiz indirilebilsin diye, çünkü insanlar seyahatte okuyabilsin, taşımasınlar. Ama sevgili gençler, kitapla aranızdaki bağları kaldırın. Kitabın kokusunu hissedin. Hışırtısını duyun. Kitaplar dolusu, raflar dolusu kitaplarınız ve kütüphaneleriniz olsun. Eserleri gördükçe eser bırakacaksınız. Dil niye önemli? Herhangi bir arama motoruna girin, elinizdeki akıllı telefonlardan bir başlığı Türkçe arayın, çıkacak kaynak sayısına bakın. Bir başlığı İngilizce arayın, çıkacak kaynak sayısına bakın. İşte dünyaya açılmak, dünyayı kavramak, bilimi kavramak, medeniyeti büyütmek, bütün bunlarla doğrudan alakalı konular. Hür Medeniyet Kulübü. Bir kere bir araya gelmeniz, kulüpleşmeniz bir irade beyanıdır ki bu irade beyanına saygı duyuyorum. Kuruluşunuzu gerçekleştiren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Diğer yandan dersi varken veya dersi yoksa gezip tozmak varken veya gezip tozmakta da gözü yoksa trafiğe yakalanmadan bir an önce vasıtalarla İstanbul trafiği yoğunlaşmadan evine gitmek varken burada olmak, burada kalmak, bu söyleşiye katılmak bir irade beyanıdır. Bu söylediklerinden vazgeçerek bu irade beyanını koyan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Onları da tebrik ediyorum. İşte böyle böyle başladık, böyle böyle devam edeceğiz. Böyle böyle büyüyeceğiz. Yoksa Necip Fazıl'ı sadece sloganlaştırmakla bir şey kazanamayız. Ha diyor ya gençliğe hitabesinde, kim var diye seslenildiğinde sağına ve soluna bakınmadan ben varım diyen bir gençlik. Ama gittim salon boştu. Çağrı yapıldıysa sen gel. İsterse üç kişi olsun. Taahhüdümüz karşılık bulsun ama.
Üç kişi olarak yola devam etme irademizi korursak kuşku yok beş kişi olacağız. Kuşku yok onlar yüzler olacağız. Binler, milyonlar olacağız. Ama üç kişiyken az bulup yola devam irademizden vazgeçersek, yılgınlık gösterirsek, bıkkınlık gösterirsek, hemen teslim olursak, milyonlarımız binlere iner, binlerimiz yüz olur, yüzlerimiz on, onlarımız tükenir. Buradaki rakamlardan sadece kemmiyeti değil, keyfiyeti de kastediyorum. Her zaman kalabalık olmak yeterince anlamlı olmayabilir. Nitelikli olmak da lazım. Stadyumlarda maçlardaki kalabalığa bakın. Türk Telekom Arena'da, Galatasaray Stadı'nda işte elli bin koltuk var. Hatta biraz daha da fazla. Maç zamanı tüm koltuklar dolu. Hakem daha bitiş düdüğünü çalmadan stadın yarısı boşalır. Niye? Çıkış trafiğine yakalanmamak için bir an önce insanlar kendilerini dışarı atmaya gayret eder. Düdük çaldığında zaten stadyumda kimse kalmamıştır. Kemmiyet var, yani kalabalık var ama keyfiyet var mı? Bir araya geldiler, doksan dakika slogan attılar, maçı izlediler ve dağıldılar. Başka bir paylaşımları var mı? Yok. Yan yana oturdukları insanlarla bir tanışıklıkları var mı? Yok. Ürettikleri bir değer var mı? Yok. Hani Galatasaray stadından örnek verdim diye Galatasaraylılar yanlış anlamasın. Trabzonspor'un stadı da olsa, Fenerbahçe'nin stadı, Beşiktaş'ın stadı da olsa bu tablo değişmez. Hem sayıca çoğalmak, hem kaliteyi artırmak. Sevgili gençler, çok önemli. Hayatta her zaman iyi insanların yanında olun, zeki insanların yanında olun, zeki insanların yanında olun, zengin insanların yanında olun, başarılı, çalışkan insanların yanında olun gibi bir tercih olmaz. Zamanı israf etmemek, bu saydıklarımızın yanında olmak demek değildir. Medeniyet inşa etmek, en alttakileri, ezilenleri, dezavantajlıları da sarıp sarmalamayı gerektirir. Herkesle birlikte olmak, herkesle birlikte paylaşmayı, herkesle birlikte üretmeyi. Samsun'un Asarcık diye bir ilçesi var. İlçe merkezindeki nüfus iki bin. üç dört sene önce esnaf ziyaretini yaparken bir esnafa rastladım. Orta halli ufak bir işletme. iki bin nüfuslu ilçede ne kadar büyük bir işletme olabilir ki? İstanbul'da oturduğunuz mahallelerde nüfusu iki bin olan yer yoktur. iki binden fazla nüfusu olan yüzlerce site var İstanbul'da. Hemen tanıştırdılar. Oğlu NASA'da profesörmüş, yirmi yedi yaşında.
Bir bilim olimpiyadı için lise öğrencisiyken Amerika'da bir bilim olimpiyadına matematik veya fizik katılmak üzere gitmiş. Orada eğitim teklifi almış, projesi beğenildikten sonra ve NASA'da profesör olmuş. İmkansız var mı? Yok. Eskiden bize şunu söylerlerdi, işte devletin belli kademelerine gelebilmek için ya vali çocuğu olmak lazım, ya profesör torunu olmak lazım, ya paşanın torunu olmak lazım, ya büyükelçinin torunu olmak lazım, şu lazım, bu lazım. Hepsi hikaye. Hepsi şehir efsanesi. Elbette valinin oğlu, belediye başkanının kızı, profesörün torunu, büyükelçinin kuzeni, paşanın yeğeni, elbette onların da bu ülkede bir yerlere gelme hakkı ve imkanı var. Ama bir yerden bir yere gelmek hiç kimsenin tek elinde değil. Trabzon'un Çaykara ilçesinde Uzungöl diye bir yer var. Bilenleriniz vardır. dört beş sene önce oradan arabayla çıkayım dedim. Yaylalar var yukarısında. Arkası Bayburt'tur. Dağın arkası. Tırmandım, tırmandım, tırmandım. Bulutlar geldi, sisler geldi. Bir yandan tırmanıyorum, bir yandan geri dönmeye korkuyorum. Çok fena. Çünkü yolun sağ tarafı direkt uçurum. kırk elli metrelik çam ağaçları var. Aşağıya doğru ama bariyer mariyer hak getire. Stabilize köy yolu ve rampa çukuru. Neyse çıktık çıktık çıktık, yol bitti. Bir tane yayla. Haldizen Yaylası diye bir yayla. Yaylada kimse yok. Bir tane koca karı var. Yaşlı ihtiyar bir teyze. Arabayı caminin önüne park ettik. Elimizi yüzümüzü yıkayalım falan derken sislerin arasından çıktı geldi teyze. Kimsiniz, necisiniz, nereden geliyorsunuz falan filan derken e dedi burada kimseniz var mı dedi. Yaylada kimse var mı ki teyze dedim. Ya yok dedi, soru olsun diye sordum dedi. Gelin ben o zaman size bir çay içireyim dedi. Teyzenin evine gittik. Dağ başındaki bir tane teyze, dört tane oğlu var. Kızı yoktu maalesef. Keşke bir tane de kızı olsaydı, o da isterdi çok eminim. Teyzenin dört tane oğlu var. Bir tanesi bir ilimizin Cumhuriyet Başsavcısı. Bir tanesi bir hastanenin başhekimi. Bir tanesi Turkcell'de elektrik elektronik mühendisi. Bir tanesi de yeni kimya mühendisi olmuş. Teyze dertli. Diyor ki kimya mühendisi olanı diyor nerede işe koyacağız onu düşünüyorum. Karadeniz şivesiyle. Sonra tabii milletvekili olduğumu öğrenince oğlum dedi onu da sana emanet edeyim. Teyzenin dört çocuğundan üçü evli. Cumhuriyet Başsavcısı olan bir tane hakime hanımla evli. Hakim yani. Teyzenin bir de hakim gelini var. Hastanede başhekim olan bir tane doktor hanımla evli. Turkcell'de elektrik elektronik mühendisi olan, o da bir tane haberleşme mühendisiyle nişanlıydı. Muhtemelen evlendirmiştir, davetiye gelmedi ama. Ya şimdi bakın.
Dağ başında bir yayla. Sislerin arasında. İhtiyar bir kadın, dört tane çocuğu var. Dördünü de okutmuş ve bir yerlere getirmiş. Hayat size eşit fırsatlar sunuyor gençler. Hayatın sunduğu eşit fırsatlardan istifade etmeniz lazım. Buradan siyasete geçiş yapıyorum. Konu başlığımız çünkü gençlik, siyaset ve medya. Eminim hepinizin gözünde, gönlünde bir yerde, gönül tahtında bir yerlerde siyasetçi olmak var. Dün Ankara'da mecliste önceki gün bir genç ziyaretime geldi. Ankara Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Konyalı Emre adında. Dedi ki ben üç senedir, ha derin bir nefes aldı, sonra nefesini bıraktı. Hani röntgen çektirirken nefes al derler ya, sonra nefesini bırak falan yaparsınız böyle, içiniz çünkü sıkışmıştır artık. Çocuk gelince önce bir heyecanla oturdu, otur dedim, <laughs> oturdu, rahatla dedim, nefesini bıraktı, röntgen çekilmiş gibi. Ben dedi üç yıldır sizden randevu almaya çalışıyorum. Çünkü Ankara Hukuk Fakültesi'ne gelişimin tek nedeni var. Hayrola dedim, sizsiniz dedi. Benim peşimden Ankara Hukuk Fakültesi'ne gelmiş, üçüncü sınıfa ulaşmış ve benimle görüşmeye çalışıyor ama görüşememişiz. Neyse ki hamdolsun randevu verdik. Yoksa bizim için de bir vebal olacaktı. Sonra dedi ki, peşinizden Ankara Hukuk Fakültesi'ne geldim ama orada bitmiyor iş. Görüşemedim ne zamandır. Yani peşinizden ben meclise geleceğim, meclise gelmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Çocuk öyle bir ne yapmam lazım diyor ki, hani kalp çarpıntısı geçirenlere dil altı hapı verirler ya, tam böyle ucu ucuna hayatını o bir hapla kurtaracak gibidir. Hani ne yapmam lazım, çok fenayım, ne yapmam lazım der gibi. Şimdi beni üç senede bulduğu için muhtemelen düşüncesi şu. Bir daha görene kadar bir üç sene daha geçer, o arada mezun olup Konya'ya dönmem gerekebilir. Ne, ne, ne soracaksam sorayım artık. Sevgili gençler, önemli bir şey. Ben otuz yaşında milletvekili oldum. Milletvekili olduğumda Türkiye'nin en genç milletvekiliydim. Reklamlardan saymayın bunu. Hani madem böyle bir başlık belirlediniz, herhalde biraz hayat hikayemle de ilgilisiniz. otuz yaşında milletvekili olduğumda Türkiye'nin en genç vekiliydim. otuz yaş sınırında da seçilmiş olan en genç milletvekiliyim. Sonradan yirmi beşe indirdik biliyorsunuz. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında milletvekillerimiz de oldu. iki bin on beşte milletvekili seçimi var. yirmi beş yaşını dolduran herhangi biri, kız ve erkek fark etmez, en az ilkokul mezunu olmak kaydıyla milletvekili seçiminde aday adayı olabilir. Ama bu yolda istediği neticeye ulaşabilmesi için insanların tabii biraz emek vermesi lazım. Ankara hukuk öğrencisi Konyalı Emre bir emek verdi. Siz de bir emek veriyorsunuz. Üç seçime bizzat aday olarak katılmış ve milletvekili olmuş. on iki yıldır milletvekili, İktidar Partisi'nde Grup Başkan Vekilliği, Gençlik ve Spor Bakanlığı görevlerinde bulunmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nda katip üyelik, Anayasa Komisyonu'nda üyelik gibi önemli görevlerde bulunmuş biri buraya geldi ve siz de onu dinlemeye geldiniz. Bu da sizin verdiğiniz emek. Ama okulundan çıkıp meclise gelen Emre'nin emeği mi daha büyük, Okulun içine gelen beni dinlemeye, bu salona toplanan sizlerin emeği mi? Emre'nin emeği daha büyük. Çok düz mantık bir kıyaslama yapacağım. İçinizde siyasete girmeyi düşünenlere göre Emre daha şanslı. Çünkü üç yıldır da bir siyasetçiden siyasete girmek istiyorum, ne yapmam lazım sorusunun cevabını alma, alabilmek için uğraşıyor. Emre'yi ben en son nerede fark ettim? Twitter'da fark ettim. Çocuk debeleniyor adeta. Abi görüştürmüyor, senin özel kalemin, danışmanların beni seninle görüştürmüyor diyor. Baktım ki Emre'nin notu benim önüme defalarca gelmiş ama yoğunluktan dolayı ben randevu verememişim. Sevgili gençler, adım atmadıkça yolu tüketemezsiniz. Önünüzdeki mesafe ne kadar olursa olsun. İsterseniz buradan Silivri'ye gitmeyi kendinize hedef olarak belirleyin. İsterseniz buradan çıkıp İsviçre'ye gitmeyi kendinize hedef olarak belirleyin. Adım atmadıkça Silivri'ye bile gidemezsiniz. Hedefin nerede olduğunun bir önemi yok. İngiliz bir tarihçi Osmanoğullarından ufukların efendisi diye söz ediyor. Eğer Osmanoğulları İstanbul'u fethetmeyi ufuk çizgisinde bir yere yerleştirmeselerdi, muhtemelen biz bugün İstanbul'da olmayacaktık. Eğer Bursa'yı kafaya koymasalardı, İznik diye bir dertleri olmasaydı, muhtemelen oraları aşıp bu tarafa geçemeyecektik. Ufuk çizgisine hep bir takım hedefler koymamız lazım. Ama ufka bakarken önünüzdeki yolu da kaçırmamanız lazım. Gençler biliyorum, hedefi Cumhurbaşkanı, Başbakan olmak olan Türkiye Cumhurbaşkanı'nı seçti. Kaçıncı Cumhurbaşkanı? on ikinci Cumhurbaşkanı. on ikinci Cumhurbaşkanı'nı seçtik. Kaçıncı yılda? doksan birinci yılda. doksan bir senede on iki tane Cumhurbaşkanı. Şimdi hedefi Cumhurbaşkanı olan, Cumhurbaşkanı olmak olan bir gencin şansını hesap edin. doksan bir yılda toplam on iki tane seçilmiş. Ne kadar zayıf. Ama hedefi Cumhurbaşkanı olmak olan bir gencin o yolda yakalayacağı başarıların ihtimalini hesap edin. İnanamayacağınız kadar fazla. Belediye başkanı olabilir, vali olabilir, milletvekili olabilir, bakan olabilir, başbakan yardımcısı olabilir, başbakan olabilir, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olabilir. Bir sürü aşamada rüştünü ispat edebilir. Ama hedefi mahalleye muhtar olmak bile olmayan birinin bu saydıklarımızdan herhangi birine erişmesi mümkün değil. Kaldı ki benim yaşam felsefem şu. Önemli olan Cumhurbaşkanı olmak değil. Ne olacak yani, Cumhurbaşkanları ölmedi. Cumhurbaşkanı seçildiler de görev süreleri bitmedi.
Daha birkaç ay öncesine kadar Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dediğimiz insandan bugün eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül veya on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül diye söz ediyoruz, değil mi? Demek ki herkes görevini alıyor, görevini tamamlıyor. Yaşayan Cumhurbaşkanlarımızın sayısı yaşamayanlardan az. Demek ki hayat kısa, fani. O nedenle hedef Cumhurbaşkanı olmak olmamalı bana göre. Hedef başbakan olmak olmamalı. Hedef siyasete girmek, siyaset yapmak, siyaset yoluyla milletin emrinde ve hizmetinde olmak olmalı. Katılırsınız, katılmazsınız ama benim kanaatim bu. Siyaset yoluyla milletin emrinde olmak, milletin hizmetinde olmak, duble yollar yapmak, kentsel dönüşümler yapmak, depremle mücadele etmek, köy yollarını açmak, içme sularını getirmek, sağlık politikasını düzenlemek, milli eğitimdeki sorunları çözmek, hedef bunlar olmalı. Ama hedef bunlar olurken hedefi de bu sayısal verilerden ibaret görmemek lazım. Hedefi sayısal verilerle sıkıştırmamak, kuşatmamak lazım. Ne kadar görkemli binalar yaparsak yapalım, ne kadar uzun duble yollar, dünyanın en büyük havalimanları, hastanelerini, okullarını, adliyelerini yaparsak yapalım, insana yatırım yapmadıkça hiçbiri anlam ifade etmez. Yerli uydumuzu yapsak bile uzaya gönderdiğimiz uyduyu yazılımlarını yöneterek yörüngesinde tutacak teknik bilgiden ve insan kalitesinden yoksun olduğumuz takdirde uyduyu yapmanın bir anlamı yok. Hani şimdi diyoruz ya, ilk yerli otomobili kim yapacak, yok mu bir baba, baba yiğit diye. Aslında Türkiye bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda ilk yerli otomobili yaptı. bin dokuz yüz altmış birde yapıldı demiyorum. Niye demiyorum? Çünkü bin dokuz yüz ellili yıllardan gelen bir emek olmasa bin dokuz yüz altmış bir senesinde devrim markasıyla o otomobil üretilemez. Belki devrimin deposuna benzini konulabilseydi, yakıtsız kaldığından dolayı yolda kalmasaydı, dolayısıyla arabayı yapamadılar dedikodularıyla o projenin önü tıkanmasaydı, belki de bugün Mercedes, B M W, Audi ve devrim olacak. Dünyanın en iyi dört otomobili sayılırken. Değil mi? İşte hayat bu çeperlerin içinde şekilleniyor. İnsana yatırım sevgili gençler. İnsana yatırımı sadece bilgi adına, bilimsellik adına, mühendislik bilgisi olarak, felsefi bilgi olarak, edebiyat bilgisi olarak mı yapmak lazım? Hayır. İnsana kaliteyi aynı zamanda insanın ruh ve gönül dünyasına yoğunlaşarak yapmak lazım.
Ruh ve gönül dünyasını doldurmak ve doyurmak lazım. İnsanın cebi dolar, kalbi dolmaz. İnsanın midesi dolar, kalbi dolmaz. İnsanın karnı dolar, kalbi doymaz. Ete, kasa, yağa bürünürüz. Bir tane değil, üç tane, beş tane arabamız olur. Sekiz tane değil, on sekiz tane evimiz olur. Binlerce dönüm arazilerimiz olur. Ama kalbimiz huzurlu değilse ruhumuz aç demektir. His dünyamızı, ruh dünyamızı doyurmak lazım. Konu burada biraz benim alanımın dışına çıkmaya başlıyor. Ama konu bu boyutuyla siyaset yapan herkesin ilgi alanında, iştigal alanında aynı zamanda. Ekonomik gelişimin yanında, yapılaşmanın yanında, altyapı, üst yapı yatırımlarının yanında, eğitim ve sağlığa yapılan yatırımların yanında insanın kalitesine yatırım yapmak da devletin ve siyasetin görevidir. İnsanın ruh ve gönül dünyasına yatırım yapmak da devletin ve siyasetin görevidir. Son dönemde aslında bütün dünyada yaygınlaşıyor ama dünyada yaygınlaşan şeyden biz de kendimizi kurtaramadık. Gençler arasındaki bağımlılık meydana getiren maddelerin kullanımındaki artış. Bonsai çok popüler bir kavram oldu, popüler bir zehir oldu daha doğrusu. Ondan dolayı bonsai üzerinden gidiliyor ama mesele sadece bonsai değil. Daha niceleri var. Oturduğunuz mahallede, yaşadığınız apartmanda bir madde bağımlısı varsa ve siz ondan haberdar değilseniz, ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar güzel arabanız olursa olsun, ne kadar gelip burada beni dinlerseniz dinleyin, ne kadar siyasete heves ederseniz edin, siyasetteki heveslerinize ne kadar kolay yoldan ulaşırsanız ulaşın, aslında hayal ettiklerimizi yapabilmiş olmayacağız. Şöyle bakıyorum, sizlere bakıyorum, kulüplerdeki gençlere bakıyorum, pozitif yapıların içerisindeki on binlere, yüz binlere, milyonlara bakıyorum. Hatta AK Parti gençlik kollarına bakıyorum. Muhafazakar değerlere düşkünlüğü olan diğer siyasal yapıların gençlik organizasyonlarına bakıyorum. Bu kadar bizim etrafımızda genç varsa, bu kadar okullarda düzgün, iyi yaşayan gençler varsa, biraz kategorize edeyim, bu kadar İmam Hatipli, bu kadar ilahiyat öğrencisi varsa, niye bu kadar uyuşturucu tüketicisi var? Niye bu kadar bali çeken genç var? Niye bu kadar uyuşturucu komasına varoşlarda, arka sokaklarda giren ve elinden tutulmayan, yardımına koşulmayan, hali hatırı sorulmayan genç kızlar, delikanlılar var? Tırnak içinde üçüncü sayfa haberleri diliyle konuşacağım. Bu kadar iyi insan varsa toplumda, bu kadar ilgili genç varsa, Bu kadar milletini, devletini, bayrağını, geleceğini, dinini, diyanetini seven, değerlerine düşkün bu kadar milyonlar varsa niye bu kadar iyi milyonlar hayat hikayesi bozulmuş yüz binlerin yardımına yetişemiyoruz? on tanemize belki bir tane madde bağımlısı düşüyor. Belki yirmi tanemize, belki yüz tanemize bir tane. Niye yanında değiliz? Niye arkadaşı değiliz? Niye sırdaşı değiliz? Niye dert ortağı değiliz? Apartmandakinin, sokaktakinin, mahalledekinin, kampüstekinin, yurttakinin ya da başka bir yerdekinin. Siyaset mi yapacağız sevgili gençler? Eğer bunlarla dertleneceksek siyaset yapmanın bir anlamı var. Eğer bunlarla dertlenmeyeceksek siyaset yapmayın, ticaret yapın. Memur olun, işe girin. Eşinizin, çoluk çocuğunuzun, anne babanızın yanı başında sadece kendi hayatınızı yaşayın. Eğer bunlarla ilgilenmeyeceksek siyasete girmek başlı başına çileye dönüşür. Bir süre sonra vicdan azabına dönüşür. Veya bunları yapacak enerjimiz yoksa da siyasete girmeye çalışmanın çok fazla bir manası yok. Bunları yapacak enerjiyi de üretmemiz lazım. Yoksa kendinizi çok kötü hissedersiniz. Dersiniz ki ya ben Türkiye'de yetmiş yedi milyonun içinde onları temsil eden beş yüz elli kişiden biriyim. Şöyle bir sıkıntı var ve bu sıkıntının çözümü için bir çaba, bir emek sarf edemiyorum. Ya diyelim ki hükümette bakan olursunuz, o zaman da şöyle olur. yetmiş yedi milyon içinde bakan sıfatını taşıyan yirmi beş kişiden bir tanesiyim. Yapamıyorum. Parmağımı oynatamıyorum. Dememek için sevgili gençler, gene zamana geliyoruz. Zamanın kazası yok. Tutamadığınız orucun kazası var. Kılamadığınız namazın kazası var. Yapamadığınız hayrın kazası, telafisi var. Atladığınız tatilin telafisi var. Seneye gidersin Allah ömür verirse. Ekemediğiniz ürünün telafisi var. Buğday zamanını geçersen arpayı dikersin. Arpayı geçersen mısırı ekersin. Mısırı da geçersen sene, sene bitti demektir. Biraz tarlayı bilirim. O zaman bir dahaki seneyi bekleyeceksin. Ama yitik zamanın değeri yok. Siyasette başarılı olacak mıyız? O zaman emek vermemiz lazım. Gayret sarf etmemiz lazım. Çaba göstermemiz lazım. Çaba. Yoksa olsan ne olur, olmasan ne olur? Hani vali olsan ne olur? Bakan olsan ne olur? Başbakan olsan ne olur? Reisi cumhur olsan ne olur? Obama olsan ne olur? İnsanlık için bir değer ortaya koyamadıktan sonra, insanlık için bir değer üretme vizyonuna, idealine, yerine göre fedakarlığına sahip olamadıktan sonra, tarladan örnek verdik ya gençler. Bir atasözümüz var. Tarlada izi olmayanın Tamamlayacak var mı? Unuttum zannetmeyin.
Mahsulde gözü olmaz. Mahsulde gözü olmaz.
Evet. Ama hemen yakaladım sizi. Kimdi o demedim. Tabii sizin hayat tecrübeniz iyi. Benden de fazla belki. Teşekkür ederim. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Harman dediğimiz ne? Buğdayın, arpanın, mısırın, fındığın, ötekinin, berikinin zirai ürünün hasadında işte tane ile samanı birbirinden ayırdığımız yerdir harman. Oraya gelip kazanlarda kaynayan bulgurdan, sapından samanından ayrılan buğdaydan, değirmende öğütülen undan hak iddia edeceksen, işte çıkar bir Anadolu'nun ereni sana bu sözü hatırlatır. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Ekerken, sularken, çapalarken, biçerken,